Ama onlar öyle zannediyor ki öldün, öldün artık kim yani? Ya Şeyh Abdülkadir Geylani demenin bir anlamı mı var? Ya Resulullah demenin bir anlamı mı var? Bunların itikadı, onların itikadında problem var. Bediüzzaman ne diyor? Diyor ölüm diye bir şey yok ki. Bak elimde Risale-i Nur'da Mektubat diye adlı bir eser var. Hemen giriş sayfasında birinci mektup. Diyor ki direkt cevap bölümünü okuyayım. Ölümle ilgili ne diyor? Hayatla ilgili. Diyor işte soruyorlar Hazreti Hızır Aleyhisselam hayatta mıdır değil midir? El cevap hayattadır fakat meratibi hayat 5'tir. 5 hayat mertebesi var. İşte Hazreti Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ın, Hazreti İdris ve İsa Aleyhisselam'ın, şehitlerin hayat tabakası, ehli kuburun hayat tabakası, işte bir de bizim bu hayat tabakamız. Şimdi hepsinde üstadımızın kullandığı ortak bir kelime var abiler. Hayat tabakası. Ben de soruyorum bu birinci mektubu okurken, ayet bağlamında anlatıyor üstad. Peki ölüm nerede? Ölüm nerede ya? Bana ölüm hangi alana girdi şimdi? Üstadımız ne diyor? Hakikatte ölüm diye bir şey yok. Sadece bir tebdili mekandır. Bir beden değişikliğidir. Bir paydostur. Bu sıkıntılı dardan daha rahat bir dara, daha rahat bir mekana gidiştir. 1 artı 1'den 4 artı 1'e eve geçiştir. Ölüm dediğimiz şey budur. Beden değişikliğidir. Yeni bir mekana taşınmaktır. Hani ölüm? İşte onlar ölümün tanımını da bilmedikleri için ya ölen biri nasıl şefaatçi olacak? Onlar hala hayattadır, o hayat devam ediyor.